İlişki Doktorları. İlişki Doktorları.
Ben Telegramcıyım, sen Pornhub'cısın.
<laughs> Ben şimdi eş dost dinleyeceği için bu <laughs> podcast'i ben porno izlemiyorum. <laughs>
<chuckles> Ben porno izliyorsun demedim. Sen Pornhub'cısın dedim.
Ha şöyle, sen şunu kastediyorsun. Bir gün ben
Ya sen bunu takip ediyorsun.
bir gün porno izlemek zorunda kalırsam Pornhub'dan izlerim.
Aynen öyle kardeşim.
Şu an izlediğim anlamına gelmiyor bu.
Yani lafı döndürme. Yani bak bir kere daha bir Mevlana özdeyişi söylemek istiyorum. Lafı çevirmede siyasetçi gibi ol.
Tabii buyurun. <laughs> Lafı çevirmede Sedat Peker gibi ol.
Evet.
<laughs>
Tabii öyle yapalım. Direkt öyle devam eder yani. O yüzden yani lafı çevirmede siyasetçi gibi ol. Eğer bir gün biz izlemek zorunda kalırsak ben sevgili izleyenler ve de sevgili artık dinleyenler mi diyelim ne diyelim.
Hı hı.
Ben Telegram tercih ediyorum. Çünkü muhteşem milyonlarca kanal var Telegram'da. İstediğimi indiriyorum. <laughs> İndiririm diyeyim. İndiriyorum demeyeyim.
Tamam dur, ben sana o zaman şöyle alayım ben.
Yani diyorum ki
Ben bir soruyla gireyim mevzuya. Şimdi asla yapmayacağını çok iyi bilmeme rağmen ve senin bu tür işlerde ne niyetin, ne hevesin, ne de ilgin olmadığını bilerek şöyle bir şey sormak istiyorum. Telegram mı, Pornhub mı?
bence Telegram. Sence?
Ben daha kurumsal bir yapıyı tercih ederim bu tür şeylerde. Dolayısıyla Pornhub diyorum.
Ha siz dilekçeyle mi porno talep ediyorsunuz hani kurumsal derken? Lütfen şu mail adresine linkleri atınız mı diyorsunuz? Hani öyle mi şey kurumsalları?
<laughs> Yok hayır. Yok benim kurumsallık anlayışım <laughs> verdiğim paranın hakkını sonuna kadar almak.
<chuckles> Ya işte ama Telegram'da para da vermiyorsun sonra.
İşte,
Herhangi bir şey vermiyorsun. Çok beklenti olmaması lazım.
<laughs> işte o yüzden.
Ya orada sen çok kaliteli bir şey beklerken bir anda deli gibi böyle bir Moldovya'nın efendime söyleyeyim böyle, tabii tabii böyle Suburban'da falan böyle yer almış junkilerin videosu çıkabilir yani, olabilir.
<laughs> Dedeler çıkabilir yani. Evet. Yani ben o yüzden ya ben risk sevmiyorum bu tür konularda. Ya zaten izlediğim bir şey de değil porno. Ama hani gün gelir çok çok
Ya ben de tabii ben de izlemiyorum. Mümkün değil öyle şey.
yani zorla birisi der ki yani bu ölüm kalım meselesine dönüştü artık. Bunu izlemek zorundasın. Yani bir porno izlemezsen insanlık mahvolacak falan gibi hani böyle bir çok zorda kalırsam
Ha ben mesela doğru evet. Ben mesela zombi istilasında derler ki hani sen şu an kalkıp bir 5 saatlik porno seyredeceksin ve insanoğlu zombi istilasından kurtulacak deseler ben o zaman yani artık ne yaparım?
işte o zaman kurtulacak. Evet.
Dişimi sıkarım 5 saat boyunca
Kollarımı sıvarım diyorsun.
5 saat boyunca 5 saat boyunca <chuckles> pornoyu seyrederim. Normalde çünkü eğer seyredersem zaten 3 dakika 4 dakika falan seyrederim diye düşünüyorum ama 5 saat boyunca seyrederim. Yani zombi istilası çünkü çok önemli.
<laughs> Doğru. Yalnız 3-4 dakika diyerek <laughs> kendini biraz ele vermiş olmuyor musun?
Ele mi? Ben istediğim kişiye verebilirim. Ele de veririm, tanıdığıma da veririm yani sorun değil.
Of, çok çirkin. <laughs> Çok çirkin. Çok.
Ya bunu hiç beklemiyordun. Bunu hiç beklemiyordun farkındayım ama yani böyle yani ele verdim.
<laughs> Bunu gerçekten bekle. <laughs>
Ya insanlar bence ele verdin derken hani elimize verdiler. Verdiler. <chuckles> Türküsünde mutlaka <chuckles>
Yani şöyle şey diyebilir miyiz? Sen bu işin elebaşısın <laughs> diyebilir miyiz?
ele başı. <chuckles> Ele başı kola götü. <laughs> Hani bu öyle bir deyimmiş.
<laughs> Değilmiş. <laughs> Bu şey gibi.
O
Kel başa şimşir tarak gibi bir <laughs> özdeyiş.
ya aslında bu bir deyim. Ele başı kola götü ya.
Deyim de.
Yani hani böyle cümle arasında falan böyle kullanılan. Öyle bir şeymiş.
<laughs> Doğru. <laughs> Öyle bir şeymiş aslında. Hep yanlış anlamışız.
Çok, çok yanlış anladım.
Bunca yıl. Çok yanlış anlaşılmış.
Ya her zaman bak yani biz zamanında Anadolu'dan görünüm izlemiş insanlarız. Anadolu'dan görünüm izlemiş insanlarız da tara fara fi fara fara fi fı fı dedikten sonra hep şey derdi. Yani işte ne başıydı lan o? Dur.
Elebaşı.
Aa unuttum. Hayır hayır elebaşı.
Elebaşı, elebaşı.
Aa, neyse ya. Aa, unuttum ya. Neyse.
Terörist başı.
Terörist başı diyorlardı. Evet, terörist başı diye konuşurlardı. Orada hep böyle elebaşı melebaşı falan diye konuş. Oradaki elebaşını hep yanlış anlamışız aslında biz. Yani anladın mı?
O aslında atasözüne gönderme yapıyormuş değil mi?
Yani abi canım orada o deyime gönderme yapılıyormuş ya.
Deyime.
Yani
Atasözü mü deyim mi?
Deyim deyim. Atasözü öyle atasözü hımbır hıngır hemen candır fındır olur. Tadında bir şey olması lazım. <laughs> Orada mesela hani elleri baş olanın götleri ferman olur.
<laughs>
Tadında bir şey olması lazım orada.
Ha öyleli.
Ama hani böyle başı göte, kola götü.
Anladım anladım.
Hani bu da bir deyimdir. Böyle bir özdeyiş tadında bir şeydir. İkisini birbirinden ayırt edin lütfen.
Özdeyiş.
Çünkü ben Türk, çünkü yani Türk Dil Kurumu'yla falan, yani Türk Dil Kurumu denilen oluşumla zaten son derece iç içe bir insanım.
Tamam.
Birbirimize fakslaşıyoruz halen biz. Faks çekeriz biz birbirimize. Öyle mail falan yok bizde diyorsunuz.
Doğru. Özdeyiş Üniversitesi diyorsun yani.
Öyle yani. <laughs> İçimde kara delik oluştu lan. İçime çöktüm.
<laughs> Gerçekten. Ben o o kara deliğin oluşma sürecini gördüm yani açık ve net bir şekilde.
Gördün, içimde oluştu lan. İçimde.
<laughs>
Midemin alt tarafında oldu.
İçimde kocaman bir boşluk oluştu diyorsun.
Orayı çöktüm lan. Kendi içime çöktüm yani.
<laughs> Peki o zaman bir şey soracağım Kaan Bey. Siz de bundan sonra Hillary Clinton <laughs> diyebilir miyiz?
Hillary Clinton.
Hillary Clinton diyebilir miyiz? Hillary.
Bana Hillary Clinton olabilir.
Hillary. <laughs> Hillary Clinton.
Yani olabilir. Bana Hillary diyebilirsiniz ama eğer fotoğrafta Photoshop yapacaksanız ben Hillary'nin yanında olanı tercih ediyorum. Evet, şimdi
Evet.
bayağı faks yağmuruna tutulduk. Ve bu Dunkin' Donut ve de yanında duran biraz daha büyük, yani sadece şambriyel tarzında olan tatlının birbirinden farkı nedir acaba diye bir soru geldi. Çok fazla geldi bu soru.
Evet. <clears throat> Kaan Bey, burada araya girmek de istiyorum.
Sevgili Gürkan.
Şöyle sadece Dunkin' Donut ve haddinden fazla uzun ve kıvrımlı tulumba tatlısı arasındaki farktan ziyade tulumba tatlısıyla bu haddinden fazla nispeten uzun olan tulumba tatlısının farkını da irdelemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Evet. Yani şimdi bakın tulumba tatlısı normal bir sıkımsal bir pompadan bir kütle geliyor. Şimdi bu kütleyi çeşitli kaslarımızla arada bir ufak tefek kasmak suretiyle belli parçalara böler isek ve de o şekilde doğaya sağlık eder isek, edir isek diyordum bakın yani tam böyle öz Türkçe konuşmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Artık hani sayenizde.
Edirne gibi.
Buna tulumba tatlısı diyoruz. Ancak yukarıdan gelen baskısal unsuru biz kaslarımızla kesmeden, herhangi bir şekilde kassal kasılmaya sebep vermeden direkt olarak doğaya Allah ne verdiyse salalım diyorsak böyle lapur lupur lapur lupur lapur lupur lapur lupur, buna da efendim o Dunkin Donut'un yanındaki şambriyel tarzdaki daha uzun tulumba tatlısına tarif etmiş oluyoruz diyeyim.
Hı hı.
Nasıl güzel anlatabildim bilmiyorum.
Anladım. Peki evet, çok güzel anlattınız. Yani diyorsunuz ki insan yeri geldiği zaman vazgeçmeyi bilmeli. Tamamen aşağıya doğru salıvermeli yani kendisini. Yani hiçbir engel tanımamalı diyorsunuz, değil mi? Doğru anlıyorum.
Tabii yo yani kesinlikle her iki durumda da herhangi bir engel tanımamalı. Sadece o andaki çevresel koşulların bize vermiş olduğu sınırlamalarla alakalı. Ben onu efendim parça parça mı göndermek istiyorum? Yani içimdeki yükten parça parça mı kurtulmak istiyorum? Yoksa ben bir seferde bundan kurtulmak mı istiyorum? Tamamen çevresel sınırlamalar. Yani o anda nerede olduğumuzla alakalı, nasıl bir ortamda olduğumuzla alakalı olarak olacak şeyler bunlar, yapılması gereken şey.
Anladım. Yani gün sonunda aslında tamamen insanın kendisinde bitiyor, değil mi? Nasıl?
Tabii Z raporu gibi.
Kendisini Z raporu güzel.
Z raporu gibi.
<laughs>
Yani. Ya günün sonundaki Z raporu sıçmadır zaten.
Evet, doğru. Yani yüklerinizden nasıl kurtulacağınıza siz karar verebilirsiniz ancak.
Tabii ki siz karar verebilirsiniz. Bu da sizinle yükünüz arasındaki ilişkinin aslında ne kadar sağlıklı olacağıyla alakalı.
Doğru.
Yani sizin yükünüzle, içinizdeki yükle sizin aranızdaki ilişkinin daha sağlıklı olmasını istiyor iseniz sevgili izleyenler ve dinleyenler, ki şu anda bir şey izleyebildiğinizi düşünmüyorum.
Hı hı.
Kameraları kapattık. Belki başka bir görüntü arkasında verebiliriz.
Işıkları da kapattık.
Tabii ışıkları kapattık. Şu anda, tabii ben şu an tamamen çıplak oturuyorum zaten. Çünkü nudist bir insanım.
Doğru.
Biliyorsunuz yani hani hasret kaldık.
Nudizm önemli.
Tabii hasret kaldık nudizminin yoluna diye de türkümüz de vardır zaten. Yani içinizdeki yükle vedalaşmayı nasıl iyiydi değil mi?
Aa, o evet. <laughs> Çok iyi.
<chuckles> Yani içinizdeki yükle vedalaşıp onu hangi şekilde efendim göndermek istiyorsanız o şekilde gönderiniz.
Dur bakayım.
Kapat kapat.
Mesela yani kendi sorumluluklarımızı ve yükümüzü güzel bir şekilde uğurlamak lazım, değil mi?
Tabii tabii yükümsel olumlamalar.
Doğru. Yani mutlu yani ayrı ağırlığımızdan, yükümüzden kurtulurken de mutlu olmamız lazım.
Yani o yani ancak evet.
En önemlisi o. Mutlu olmak lazım.
Tabii tabii.
En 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 önemlisi.
Tabii yani tabii yükümsel olumlamaları o ancıkta yaşamak. Olay bu.
<chuckles> Bir içinizdeki Figen Merdan <chuckles> meydana çıktı. Meydane.
Figen Merdan benden çok fazla çalmışlığı vardır. Pek tasvip etmiyoruz kendisine.
Doğrudur, doğrudur.
Yani hoşumuza gitmiyor kendisi. Ama bir şey de demiyorum. Sonuçta insanları bilgilendiriyor. Ancık mancık diyor. Yani işte.
<chuckles> Sonuçta sevdiğiniz şeyler.
Tabii sonuçta sevdiğimiz şeyler. Yani bir harfle bütün <laughs> şeyi <laughs> bütün mojumuzu, şeyi, modumuzu değiştiriyor.
<chuckles> 40 aynen. 40 yıllık deneyim, iş hayatı falan hepsini <laughs> bir harfle bitirdim.
Bir harf tamamen değiştiriyor yani.
<chuckles>
Evet.
Yılların deneyimini nereye getiriyor?
Yani bir deneyim deneyim dedim. <laughs> Yani
<chuckles> O zaman ben tekrar Harun Five diyerek <chuckles>
deneye deneye buraya kadar geldim. Oh, Harun 5.
Harun Five.
İlişki Doktorları. İlişki Doktorları.